I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seriyle Shadow Fight serisini çok istiyorsunuz biliyorum ama bir türlü uzun zamandır çekemiyorum. Bunun sebebi de yeni bir cihaz gelecek. Ondan çekmeyi düşünüyorum. Bunda ufak minik kasmalar oluyor. Çok istediğiniz için çekiyorum ama bir sonraki bölüm bir hafta içinde gelmeyebilir. Belki de bugün yarın cihaz gelebilir. Bilmiyorum, geçen pazartesiden beri bekliyorum. Ayın 10'unda sipariş vermiştim Nisan'ın. Bu arada videonun herhangi bir köşesinde bir logo yazı yazacak Arifçim TR diye. Bu logoyu hazırlayan Nazım'ın Çetin'e buradan teşekkür ederim. Evet, normal formaya geçtik. Celtic siyah formayla maça çıksın. Biz de evimizde beyaz formalarla çıkalım. Bu arada ben evime kırmızı forma ayarladım diye biliyordum. Evet. Tamam. Maça doğru gidelim. Ömer ve Batuhan'a buradan teşekkür ederim. Kanallarında açıklamaya linkler koyarım. Bir bakmak isterseniz diye. Bu arada konuşurken Celtics Dembele ile golü buluyor. Bu arada gol pozisyonu geçtik, neyse. Bu arada bir saniye ya. Benim forvette niye başka bir oyuncu var? Mal topu kaldırdı Aboubakar'a doğru. Aboubakar, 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 bakar mı Aboubakar? Şimdi kaleci baskı attı. Kafa vuruşu gelir mi? Geldi, güzel. Aboubakar topla buluştu. Şimdi topu kaldırdı. Erdinç'e doğru. Erdinç güzel bir kontrol. Erdinç, Erdinç, Erdinç. 23. dakika. Erdinç atıyor. Mevlüt Erdinç atıyor ve beraberlik geliyor. Burada Aboubakar topu kaldırdı. Erdinç enteresan bir kontrol. Erdinç çaprazdan topu ağlarla buluşturuyor. Dakika 23. Maçta beraberlik var. Maçta denge var. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak? Şu an Özil Dembele'ye baskı yaptı bu arada. Kontrolör elimden kayboldu. Kontrolör dediğimde telefonun dokunmatiği arızaydı. Her videoda tekrar etmek istemiyorum ama bana artistlik yapıyor işte dokunmatik. Onun yüzüne daha orada topu şey yaptık. <laughs> Hacı. Bak yine kontrolün şeyine geldik. Şunun azizliğine geldik. Neyse. Bu maçı biz alırız. Artık bir sonraki videoya umarım gelmiş olur da hepimiz rahat rahat bir şekilde oynarız. Bu arada mana buluyorum da burada konsol elimden kaçtığı için dokunmatiğe mana buluyorum da o cihazda da böyle bir şeyler yaparsa o zaman neye mana bulacağız? Bilmiyorum. O zaman onda sorun vardı. Bende değil. Aboubakar verdi pası. Erdinç alırsın. Erdinç, Erdinç gidemedi. Güzel. Topu biz aldık. Şimdi kaldırdık. Aboubakar. Aboubakar ne yaptın sen ya? Göz kontrol yaptın, sonra kafayla rakibe indiriverdin be. Şimdi tekrar top bizde derken ve iki yarı bitiyor. Bu arada ligde 11. hafta oynuyoruz.
Ligi bugün bitirebilir miyiz bilmiyorum açıkçası, bilemeyeceğim. Emre Çolak şimdi topla buluştu. Emre Çolak çekti topu. Şimdi kaldırdı. Şimdi dön topu, ver pası. Attım ara pasını, olmadı be. Sağ kanata doğru. Bir saniye hoca. Hacı hoca ortalık karıştı. Ben pasa basıyordum, olmadı. Neyse tekrar. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Verin işte pası. Erdinç yardır. Erdinç kale aşağıda, yukarı vurma. Bu oyuncular çözemedim gitti bir türlü ya. Emre Can'dan başkasının şutunu beğenmiyor. Emre Can'ınki çok güzel. Emre Can forvette geçtiği zaman gol kralı oldu adam 2 sezon yanlış değilse. Emanuel. Bir saniye. Hacı bir saniye. Oha oha. Öyle bir açık verdik ki. 70'te Celtics öne geçiyor. Dembele ile tekrardan. Çok çekişmeli bir maç oluyor. Uzun zamandır oynamamasının etkisi de var. Bir yandan da oyunun telefonun avantajı da var rakipte.
And it's 2-1. The game really needed that
Telefon bana artistik yapıyor. Diyor ki dostum bu maçı ben alacağım diyor. Kontrolleri arada bir bırakıveriyor. Şimdi ver pası. Erdinç tekrar sen de ver. Erdinç yapma bana artistik. Tamam mı? Yapma. Şimdi kaldır topu. Erdinç. Alacaktın o topu. Alacaksın, tamam mı? Alacaksın. Aboubakar. Hadi be. Lan kaleciye kaldırmayacaktın. Aboubakar'a kaldıracaktın, tamam mı? Topu. Şimdi kaleci başlattı. Şu an dakikalar 79-80'e doğru girdik. Emre Can topu kaldırdı. Aboubakar'ın bulunduğu noktaya doğru Aboubakar. Aboubakar çekti o topu. Aboubakar olmadı be. O bir saniye hoca. Bir saniye kontrolörü kendi kafasına işler yapıyor. Çok kötü bir orta. Emre Can. Arda Turan. Arda Turan. Onu ben yapmadım. Kendi kendine yaptı. Kendi kendine ekseni etrafında döndü. Şimdi şut dışarı gitti be. Ya böyle bir şey olamaz. Maçta yenileceğiz la.
Yet from the referee.
İlk yenilgimiz olacak. Celtics evimizde bizi yenecek.
Point
90+2.
the attack, and the fourth officials indicated 2 minutes.
Erdinç. Verdim pası Aboubakar. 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 Aboubakar ve gol geliyor. 90+2'de ya. Beraberlik geliyor gençler Aboubakar'la. Bu maçı biz her şekilde kazanabildik ama Aziz kontrollerin azizliğine uğradık diyebilirim. Sonuç olarak yenilgiden ayrılmayacağız. Bu bir kesin. Yenilmeyeceğiz yani Celtics'e de. Bu arada oyun kolaylaştı, zorlaştı deniyordu. İşte bu şekilde Celtics açısından zorlamış olduğum gibi bir maç olsaydı her maçta oyun zorlaştığını görebilirdik. Ama öncekilerde 8-1'lik maçlar biten, Barcelona 4-1'lik biten derken Real Madrid 6-0 yendiğim vardı. Maçın adamı Dembele oluyor. Tebrik ediyorum buradan Dembele'yi kendisine.
Devam edelim bakalım bir. Ligde lideriz şu anda. Evet gençler, ligde 12. hafta derbi deplasmanına gidiyoruz. Derbi deplasmanında biz bu şekilde formalarla çıkalım. Onlarsa ev sahibi formasına çıksın. Derbi karşısında kazanırsak aramızdaki puan farkı açılacak ve bir sonraki rakibimiz kim olursa ona göre o maça gir çık yapabiliriz. Bu oyundan istediğimiz simület olsaydı çok güzel olurdu. Misal birkaç maçı simület edebilirdik. Ve bu şekilde her maça girmemiş olurduk. Neyse, Özil şimdi baskısı sonuç buldu. Verdi pası. Aboubakar koşuyor şu anda. Aboubakar. Aboubakar. Aboubakar güzel gidiyordun ama tekrar aldı Aboubakar, verdi pası. Ya şu adamı oyunda mı oynatıyorum ben hala ya? Ben neyi unutuyorum şu adamı almaya? Şey çıkartmayı pardon. Evet, devam ediyoruz. Malt'u çıkardık. Erdinç'i oyunu aldık. Dakika 5'te oyuncu değişikliği yaptık. Ben bu adamı hep unutuyorum değiştirmeyi. Oyundan çıktığımda direkt maçtan bittiğiyle bir direkt ikinci maça geçiyorum zaten. Ve faul oldu. Dakikalar 8'i gösteriyor. Derbi içeri doğru bir orta yaptı. Derbinin ortasında Emre Can baskı bulabilirdi. Bulamadı. Bulabilir mi? Bulamadı. Bulabilir mi? Mesut Özil buldu. Mesut Özil gidiyor. Şimdi pas verecek bir takım arkadaşını aradı. Pasını verdi. Çok kötü bir pas oldu. Aboubakar şu anda baskı yapma çabaları. Aboubakar baskısı sonuç buldu. Ortasını kaldırdı. Erdinç'e doğru. Erdinç. Erdinç. Carson alıyor. Bir zamanlar Bursaspor'un kalecisi değil mi o? Mesut Özil topla buluştu. Mesut Özil verdi pası Aboubakar'a doğru. Aboubakar bunu yazarsın dostum. 22. dakika. Beklenen gol Aboubakar'dan geliyor. Burada. Baskı Özil'den yanlış neyse. Deminki oyuncuyu unuttum ben. Burada Aboubakar yazıyor. Şimdi tekrar baskı buldu. Ver. O bir saniye lan, bu taraf bizim kaleymiş ha. Bir anda uyumuşum, kendi kaleme doğru gidiyorum. Neyse, Özil sağ kanata doğru pas verme çabaları olmadı. Şimdi orta sahadan geliyorlar. Emre Can baskı bulma çabaları olmadı. Şimdi Kempeli baskısı buldu. İleri doğru verdi pasını. Aboubakar. Aboubakar şimdi sağ kanata doğru Erdinç'e döndü. Erdinç şimdi yardırıyor. Erdinç, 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 Erdinç direkt pasla attım bu arada. Çünkü top rakibe geçmişti. Rakipten alacağım derken pasta öyle bir şeyler oldu. Neyse. Şimdi enteres taç atışlarında rakipte kalır büyük ihtimal diye attım. Özil aldı galiba. Özil verdi pası. Sonuç bulmadı. Şu anda defansa kadar geldi. Şimdi verdik pası Özil. Özil. Şimdi Özil verdi pası Erdinç'e doğru. Erdinç, Erdinç. Erdinç topu kaldırma çabaları olmadı. Bu arada kontroller şu şey elimden kaçtı yine. Özil. Özil gidiyor. Özil gidiyor. Özil gidiyor. Özil atıyor. 43. dakika. Özil. İkinci gol Özil'den geliyor. Özil bu sezon ikinci veya da üçüncü golünü atıyor galiba.
Tarihinde ilk golünü kime attırdı bilmiyorum. Neyse, Özil'in şutlarını abanmamaya çalışıyorum. Ve burada Özil yerden bir şut vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Dakika 43, derbi karşısında deplasmanda 2-0 öne geçiyoruz. Artık şampiyonluğun büyük adayı olan biz artık derbiyi saf dışı bırakıyoruz neredeyse. İlk yarının son dakikalar oynanıyor. Arda Turan topa baskı yapıyor. Arda Turan topu aldı. Arda Turan sağ kanattan yardırıyor. Arda Turan gidiyor. Arda Turan içeri baktı takım arkadaşlarına. Yaptı ortasını, çok berbat. Emre Can'a doğru top geriye verildi. Emre Can şimdi aşağı Emre Çolak'a verdi. Can Çolak'a verdi. Çolak gidiyor. Çolak gidiyor. Çolak gidiyor. Şimdi artistik bir hareket yapmasını istiyorum. Bu hareketleri de soranlar olmuş ama yapmadı bir türlü. Neyse, yeni cihaz gelince o hareketlerle ilgili bir video çekeceğim isteyenler için. Erdinç, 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 Erdinç. Ağzını kıracağım bu analogun ya. Telefonun da. Burada net gol kaçtı ya. Bu gol kaçar mı hacı ya? Yani kontrolör bir türlü bana geçmedi. Görmüş olduğunuz gibi bunu bir türlü kontrol edemedim. Şunu. Aboubakar topla buluşamadı. Emre Can şimdi topu kaldırdı. Aboubakar'ın bulunduğu noktaya doğru Aboubakar topu Erdinç'e vermek istedi ama olmadı. Dakikalar 57'yi gösteriyor. Maçta son 30 dakikaya girdik. Matematiğim yanlış değildir umarım. Şimdi şuradan kafayı vur. Vuramadık. Emre Can'a kadar geldi. Emre Can. Emre Can'da sorunlar oluşuyor. Neyse. İleri doğru kaldır. Erdinç. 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 Erdinç gidiyor. Erdinç gidiyor. Erdinç. 64. dakika. Erdinç'ten de bir gol. Burada Erdinç artistik hareketler. Erdinç ceza sahasına girdi. Kalecinin üzerine vurmuşsun Erdinç. Şimdi Aboubakar'ın olduğu noktaya doğru topu kaldırdık. Aboubakar, Aboubakar alırsın. Alırdın Aboubakar. Aboubakar kalk. Kalk. Kalk Aboubakar. Alırsın işte. Şimdi ver yukarı doğru pasını. Erdinç, Erdinç, Erdinç. Ağzını kıracağım Erdinç'i. Ay ay, dokunmatik telefon. Dokunmatik telefonlar. Ne tuşlu telefonlar üzerinde bu şekilde oyunlar çıkmıyor ki. Şimdi Erdinç, Erdinç Arda Turan'dan güzel bir kafa vuruşu geldi. Erdinç gidiyor, Erdinç gidiyor, Erdinç, Erdinç affetmiyor. 77. dakika. Kaleciyle müthiş bir atak başlangıcı oldu. Şimdi burada kafa vuruşunu indirdi. Yani kalecinin vurduğu topa kafayı vurdu. Erdinç önüne düştü. Bomboş pozisyon. Erdinç topu ağlarla buluşturuyor. Arda Turan topla buluştu. Arda Turan Erdinç'e doğru kaldırdı. Erdinç gidiyor. Erdinç gidiyor. Erdinç, Erdinç, Erdinç. Bu arada Erdinç hat-trick şansını tepti diyebilirim size. Emre Can şu anda topa baskı yaptı. Emre Can topu kaldırdı. Emre Can bir tane topu kaldırdı. Erdinç'e doğru. Erdinç, Erdinç geçerse tehlike olabilir. Erdinç geçti. Erdinç, Erdinç, Erdinç kalecinin üzerine vuruyor. Arda Turan baskı yaptı. Kaleciyi geçse golü de Arda Turan pasınla gol atacaktı. Dakika 90+1. Maçta son dakikalar. Bakalım kazanan taraf kim olacak demeyeceğim. Tabii ki de kazanan taraf biziz, 3-0. Şimdi Aboubakar dönüşe yapamadı. Dönüş yapamadı. Mesut Özil içeri doğru ortasını yaptı. Erdinç'e gelir mi, gelmedi be. Müthiş maçta son dakikalarda ataklar yaşanıyor derken Ve maç bitiyor. Maçın adamı Mesut Özil oluyor. Evet gençler, devam ediyoruz. Rayo Valencia maçını önemsemedim ve maça gir çık yaptım. 3-0 yeniliyoruz tabii ki de. Ve arkamızda Betis maçı vardı. Betis maçını bir yener bizim peşimizden gelir diye düşündüm ama olmadı. Tabii ki de derbiyi kazanıyor. Derbi arkamızdan geliyor. Neyse, derbinin de ilk mağlubiyetini biz vermişiz galiba. Bir saniye bir bakmak istiyorum. Nereden bakıyorduk hacı? Hakikaten lan derbiyi ilk yenen, tek yenen takım biz olmuşuz ha. Neyse, Betis'le oynayalım. Betis'ten sonra kimle oynayacağız? Eibar var. Eibar'da final maçı olur zaten. Eibar'la oynar mıyız bilmiyorum, bakacağız. Puan durumuna bağlı ama öncelikle bu maçı kazanmalıyız. Evet, Real Betis deplasmanındayız. Onların stadyumu bu şekilde. Bu arada ben stadyumu hala şekilleştirmedim. Takımlar bu şekilde dizildi. Bu arada takıma yeni bir transfer var. Hemen onu göstermek istiyorum. Kerim Frei. Şimdi diyeceksin o bu arada bu sağ ayakmış. Bu da sağ ayak. Kerim Frei sağ ayakmış. Sağ kanata koydum hemen. Şimdi diyeceksiniz ne defansa koydun? Orta sahada oynayacak yer yok. Ondan defansa koydum. Defansa duydun. Dursun bakalım. Takıma hep Türk isimlerle oluşmaya başladı neredeyse. Aboubakar Türkiye Ligi'nde oynuyor. Denk gelen Türk ve Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncular almaya çalışıyorum ama doğru düz denk gelmiyor hepsi. Şimdi verdik pası Arda Turan. Sağ kanattan Arda Turan gidiyor. Şimdi Arda Turan yardır. Yardır Arda Turan. Çaprazdan bir saniye, çaprazdan olmadı be. Güzel. Özil aldı. O adam kayarken bile topu benden aldı. Şimdi Kempeli'yi kaldırdı topu Erdinç'e doğru. Erdinç gidiyor. Erdinç gidiyor. Erdinç kalecinin üzerine vurdu. 18'de korner. Bugün 3. maçta karşı karşıyayız ve 3. maçta ilk defa bir korner kullanıyoruz bugünkü bölümde. Arda Turan. Röveşata. Röveşata Arda Turan. Tekrar izlemek istiyorum pozisyonu. Burada orta geldi. Arda Turan röveşatayla o kaleciye çarptırmış. Bir saniye bir daha izlemek istiyorum golü.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Burada orta geliyor. Arda Turan röveşatayı gömçürüyor. Defa kaleciye çarparak gol oluyor. Kaleciye çarparak gol oluyor. Kime yazdılar acaba? Arda Turan'a yazmışlar. Arda Turan röveşatayla golün hakkını veriyor. Hacı. Şimdi Erdinç. Erdinç şimdi dön ekseni etrafına. Erdinç gidiyor. Erdinç gidiyor. Erdinç vuruyor. 90 asıyor. 22. dakika. Erdinç'ten de güzel bir gol geliyor. Burada pas geldi Erdinç'e. Erdinç geçti rakibine. Defansı geçti. Şutunu çekti, 90'a asıyor. Şimdi topu aldık. İleri doğru pasımızı verdik. Erdinç şimdi alırsın, topu kaldırdı. Aboubakar'a doğru gelmedi. Defans kesti. Özil verdi pası. Aboubakar. Aboubakar gidiyor. Aboubakar gidiyor. Şimdi şutunu çek. Şimdi Emre Can. Emre Can gidiyor. Emre Can eksen etrafına dön. Emre Can basıyorum şuta. Emre Can affetmiyor 47. dakika. İstediğim gibi şut olmadı tabii ki de. Çünkü ben o kadar bastım atmadı. Biraz geç oldu. Güç oldu. Ama sonuçta golü buldu. Burada Emre Can.
Emre Can ceza sahasına girdi. Şutu çok bastın. Bu tarafa sonunda attın be. Aboubakar 45+2. Aboubakar sıyrıldı gidiyor. Aboubakar gidiyor. Aboubakar gidiyor. Vur, çek şutu be. 45+1. Aboubakar. Aboubakar. Burada Aboubakar gitti. Gitti. Şutu çekmesini istedim. Yine bana şey oldu. Geç oldu. Güç oldu ama gol oldu. Görüntüler ikinci yarıdan. Bakalım ikinci yarı neler olacak. İlk yarı 4 gol var. Erdinç'e doğru top kaldırdı. Şimdi Erdinç topu veremedi. Bir saniye verebilsen güzel olacak. Aboubakar. Aboubakar gidiyor. Aboubakar. Aboubakar. Ama bakmıyorsun Aboubakar yani. Şimdi Aboubakar tekrar. Aboubakar. Aboubakar bunu at yani diyecektim yani. Bu nasıl dışarı gitti acı? Bana bir söyler misin? Şimdi topu kaldırdık Aboubakar'a doğru. Aboubakar şimdi topla kontrol etti. Aboubakar bunu at yani. 77. dakika. 5. gol geliyor. Aboubakar kendisinin ikinci takımının 5. golünü atıyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Burada gelen orta Aboubakar sonunda deminki gol atsaydı şimdi hat-trick yapmıştı Aboubakar. 90+3 defansın büyük bir hatası. Büyük bir hata. Aboubakar hat-trick yapıyor. Aboubakar defansın hatasıyla Aboubakar hat-trick yapıyor. Kaleci Muslera sevinçten yerlere havalara uçuyor. Burada kaleci defansa verdi. Aboubakar aldı, söktü, top ağlarla buluştu ve hat-trick'ini yapıyor. Maçın 90+3'ünde kalecinin hatasıyla 6-0 oluyor. Artık şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz buradan. Şampiyonluk kutlamaları oluyordu değil mi bunda? Ama biz son maç oynamadığımız için olmayacak büyük ihtimal. Tekrar baskı bulduk. Topu ileride kaldırdık. Erdinç'e doğru. Erdinç alırsa, Erdinç alırsa güzel. Erdinç, Erdinç, Erdinç bir saniye, bir saniye Erdinç. Bir saniye.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Şu anda suratımın şok etkisi var. O şok etkisini keşke facecam açıp gösterseydim. Yani böyle bir şey olamaz yani ya. Orada analog durdu. Bak hareketi yaptım. Analog hala duruyor. Şutu çektim. <laughs> Nasıl kaleyi tuttu bilmiyorum. Dışarı gidebilirdi. Ama gitmedi. Gol oluyor 7-0. 90+3'te. Ve maç bitiyor ve kazanan biz oluyoruz. Takım sevişti. Kupa töreni olacak mı diye bekliyorum. Kupa töreni son maçta oluyor galiba. Ama son maçta biz de olmayacağız tabii ki de. Aboubakar maçın adamı oluyor. Nişan al. Evet, nişan aldık. Kupayı kazandığımız için mi nişan al dedi. Devam edelim. Zirvedeyiz. 28, 29, 30. Evet, şampiyonluğumuzu garantiledik. Son maça çıkmamıza gerek yok. Evet, deplasman maçımız zaten. Şuna gir çık yapalım. Şu şekilde maçı simüle edelim. Ve bir üst lige kimler bizimle beraber çıkıyor. Onlar da bir göz atalım.
Şu şekilde şu maçı artık bir bitirelim. Evet diyelim. 3-0. Şimdi ligde birinci biz olduk. Derby, Betis ve iki takım daha var. Onlar playoff oynayacak galiba. 6. takımda dahil oluyor mu bilmiyorum ama çizgi biraz yukarıdan, eskiden 6. takım dahil oluyordu. Şimdi ilk 5 dahil oluyor galiba. Neyse biz olmuyoruz tabii ki de. All-Star Küme Yıldızlar maçı var. Küme Yıldızlar maçında rakip de güçlü bir takım da iyi bir oyuncu göremiyorum. Neyse gençler, videoyu burada bitiriyorum. İşlem çıktı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.